Мы находимся в штабе. семь часов тридцать минут утра.
Rus paralı asker grubu Wagner'ın kurucusu Yevgeny Prigojin, Rus ordusunu Wagner'a saldırı düzenlemekle suçlayıp cevap vermek için harekete geçtiklerini duyurdu. Prigojin, Ukrayna'daki savaşa ilişkin dünya gündemini sarsacak açıklamalarda bulundu, Rus ordusuna baş kaldırdı.
Проблем никаких нету. Санитарные борта уходят.
Rus devleti ile güvenlik şirketi Wagner arasındaki kriz nedeniyle Moskova'da güvenlik önlemleri artırıldı. Moskova'daki önemli tesisler, devlet kurumları ve ulaşım altyapı tesislerinin tamamı güçlü koruma altına alındı. Sosyal medyada Moskova caddelerinde askeri araçların varlığına ilişkin görüntüler paylaşılıyor. Rusya Savunma Bakanlığı Wagner grubuna yönelik aldatıldınız, suç mecrasına sürüklendiniz. Wagner temsilcileriyle ve kolluk kuvvetleriyle iletişime geçin. Güvenliğiniz bizim garantimiz altında şeklinde çağrı yapıldı. Rusya Savunma Bakanı Sergey Şoygu'ya meydan okuyan Wagner'ın kurucusu Yevgeny Prigojin, silahlı grubun Ukrayna'dan sınırı geçerek Rusya topraklarına girdiğini öne sürdü.
О том, что Ч В К «Wagner» помешала работе.
Rusya Devlet Başkanı Putin isyanı değerlendirmek üzere kamera karşısına geçti. Putin, bunun devlete yönelik bir darbe olduğunu vurguladı. Bu tam bir hainlik, devletimizi her türlü savunmaya hazırız ifadesini kullandı. Arkadan bıçaklandığımızı görüyoruz diyen Rusya Devlet Başkanı bunun cezasının çok ağır olacağının altını çizdi.
Которые сейчас сражаются на своих.